Hayatım aniden hüzünle doldu. Bozdun düzenimi, yıktın ayrılık. Son gelişin bana çok ağır oldu. Sen, sen hiç hesabımda yoktun ayrılık. Kaçtı son günlerde her şeyin tadı. Bozdun huzurumu, neşem kalmadı. Zehir ettin bana tatlı hayatı. Bir hayli canımı sıktın ayrılık. Uğursuzluk takıldı peşime. Söz dinletemedim hiç gözyaşıma. Uyum sağlayamaz oldum hayata. Başımı belaya soktun ayrılık. Her sillesi ağır geldi feleğin. Hiç yanımda yoktu uğur meleğim. Normal bir yaşamdı benim dilediğim. Karşıma sen nereden çıktın ayrılık? Anlatamam, anlatamam uğradığım bozgunu. Ömrümde hep, hep oldum gurbet üzgünü. Zemheri yaşattın bana yaz günü. Yok muydu, yok muydu başka vaktin ayrılık? Yok muydu, yok muydu?
Ayrılık sevdi bizi, içim hüzün denizi. Çekil git desem de gitme. Sevdim, en güzel derdim sensin. Ölüm seninle gelsin, ben de bit desem de bitme.